Vücudumuzda üç tane sistem var. Damar sistemi olarak. Atar damarların olduğu arterler, toplar damarların olduğu venler, bir de lenfatik damar sistemi var. Lenfatik sistem dokular arasındaki sıvının e, te, drenajını sağlıyor. Aslında interstisyel doku dediğimiz sıvının e, drenajı oluyor. Lenfatik sistem bir nevi e, süzgeç, lenfler bir nevi süzgeç görevi görüyorlar. Dolayısıyla lenf bezleri e, büyüyebilir. E, boyunda, koltuk altı ve kasıkta temelde var ama elle ulaşabildiğimiz her lenf bezi büyümesi e, mutlaka dikkate alınması gerekiyor. Toplumda ağrısız ise lenf bezi, ha sorun yok gibi algılanabilir ama aslında e, bir santimden büyük lenf bezleri mutlaka araştırılması gerekiyor. Tabii çocuklarda özellikle enfeksiyon sebep olabilir ama belli ileri yaşta e, lenf bezi büyümelerinin mutlaka araştırılması gerekiyor. E, tabii e, lenfomalar olabilir, bir kanserler olabilir. E, hele e, bir genetik yatkınlık varsa ya da e, risk faktörleri varsa bunlar e, önemli lenf bezi büyümeleri açısından. Bir santim bizim için kritik. E, bir santimden büyük lenf bezleri mutlaka e, bir hekim takibiyle araştırılıp hatta ultrason yapılarak, kan testleri yapılarak değerlendirilmesi, gerekirse biyopsi alınması gereken durumlardır. Tedavi ha, e, alt yatan hastalığa bağlı olarak değişiyor. E, enfeksiyon hastalıkları basitçe toksoplazma gibi e, paraziter enfeksiyonlar olabileceği gibi, tüberküloz gibi hastalıklar olabileceği gibi lenfomalar olabilir, kanserler olabilir. Dolayısıyla e, uyanık olmak gerekiyor. Enfektif olanlar, yani enfeksiyona bağlı olanlar, bakteri enfeksiyona bağlı olanlar genellikle işte ağrılı, hassas olurlar ve bir iki hafta içinde kaybolurlar. Ama iki haftadan daha uzun sürüyorlarsa mutlaka araştırılması gerekiyor. Bu arada e, toplum için mutlaka sağlık taramaları önemli. E, kadınlar için meme kanseri, erkekler için kalın bağırsak kanseri e, en sık görülen kanserler. Dolayısıyla e, hele sigara içiyorlarsa e, akciğer taramaları önemli. Yıllık e, bütün herkesin kan taraması, yıllık kan taraması yaptırması, e, kan testlerini gözden geçirmesi bir hekim kontrolünde ve e, temel akciğer grafisi, ultrason gibi testlerle e, sağlık taramalarını aksatmaması gerekiyor. Bunlar erken dönemde bir tanı konduğunda tedavi açısından çok e, kurtarıcı ve yol gösterici oluyor.